Abi düşünüyorum düşünüyorum bir türlü işin içinden çıkamıyorum ya.
Dur oğlum, halledeceğiz her türlü. Kafa kafaya verdiğimiz zaman bizim çözemeyeceğimiz iş yok abisi.
Abi o kadar kolay değil. Bu iş seni de beni de aşar. Bu iş büyük iş.
Oğlum çözeceğiz işte. Sen abine bir güven ya.
Ya birinin cicikleri güzel, diğerinin poposu davlumbaz gibi ya.
O ne ciciği, kimin lan?
Ya Kate Upton'la Adriana Lima'nın ya. Kate Upton'un cicikleri füze gibi abi. Amerika'dan bir koy İran'ı vurursun şerefsiz.
Sen Allah cezanı vermesin. Sen sabahtan beri iç çeke çeke bunu mu düşünüyordun abisi?
Abi ben son üç senedir her gün boş kaldığımda bunu düşünüyorum. Ne düşüneceğim?
Öyle mi?
Evet.
Hilmi bizim karşımıza dükkan açmış. Bütün müşterilerimizi çalacak. Senin düşündüğün şey bu mu aslanım? İstersen biraz da bunu düşün.
Düşüneyim. Hilmi bizi bitirecek. Hemen bir şey düşünmemiz lazım. Hemen cicik, hemen cicik, hemen cicik, cicik, cicik. Kate Upton'un cicikleri. İşte düşünemiyorum abi. Dö- döndü dolaştı yine Kate Upton'a bağlandı ya. Bu benim suçum değil.
Ya inşallah şu dükkan batar, ben de senden kurtulurum Metin ya. Adam orada kahvenin önünde şova kalkmış, borcunuzu affederim diyor ama işte geçmiş dükkanı almış. O bizim var ya ocağımıza incir ağacı dikecek. Hilmi bizi batıracak.
Batıracak, batırmak. Kate Upton.
Ya bana Upton diyor. Seni burada var ya lima lima ederim.
Bu ikisinin göz göre göre ocağını batıracağım. Burası ikinci bahar. Süper babam iki. Karşılıklı iki dükkan olsun. Tatlı tatlı atışalım. Burası Mezopotamya. Burada kan tarihle yaşıt. Burada savaş bitmez.
Pardon, buralarda bir tesisatçı varmış da siz biliyor musunuz?
Biliyorum, kendimden biliyorum. Tesisatçı burası. Buyurun, yardımcı olayım size.
Lan bu bizim müşteriyi mi çalıyor lan?
Run Forrest run!
Ne oluyor lan?
<laughs> Efendim Özdemir ailesi olarak, Özdemir tesisat olarak her türlü tesisat işlemimizi yapmaya hazırız.
Evet efendim, karış dükkan bizim kampanyamız var. İşçilik parası da almıyoruz. Sadece malzeme parasına geliyoruz.
Ben hem işçilik parası almıyorum hem de malzeme parası almıyorum. Buyur.
Öyle mi? Efendim ben hem işçilik parası almıyorum hem malzeme parası almıyorum. İş bittikten sonra da kardeşim Metin Özdemir size çok güzel bir türkü çığıracak.
Eklemedir koca konak, ekleme ah ah.
Bu ne ya? Ben hem işçilik parası alıyorum, hem malzeme parası alıyorum, hem de Metin'e türkü söyletmiyorum. Ama Fuat Avni'nin kim olduğunu söyleyeceğim.
Seninle geliyorum birader.
Hilmi Fins!
Metin müşteri gidiyor abisi, bir şeyler yap.
Ulan tesisattaki sorunları bize yaptırmayan müşteriyi dinozorlar gondiklesin lan.
Oo, çok büyük küfür etti. Birader sizinle geliyorum. Çevirin bir taksi, takip edin beni.
Öndeki aracı takip et.
Hemen abi.
Aa, gitti ya lan.
Taksimetre de açıktı biliyor musun? Run Forrest run. Belki şuralarda yakalarız.
Ran Özdemir ran! Bakayım. Oho, mal ya bunlar. Başımda bir bela var beyler. Konuyu fazla uzatmayacağım. Onun yerine parayı uzatacağım.
Abi ne? Hilmi Bey ne yapıyorsunuz? Bu böyle olmaz. Paranın yarısını şimdi, yarısını iş bitince alırız. Racon böyle.
Bir racon mu olur ya? Ortasından yırttın, çeneni bile yırttın ya. Ben sizin sonunuzu hiç hayırlı görmüyorum beyler. Su testisi su yolunda kırılır derler ya. İşte onu diyenlerden Allah razı olsun. Sizinle yoksa bu mahallede bir ömür geçmez. Sektörde tekel olmak en sevdiğim özelliğim. Metin'le Ali'nin dükkanını başına çıkın. Yerle bir edin. Kapış. Hı. Hı. Cevap versenize lan. Bir şey söyleyin. Ha tamam anlaşıldı. Hmm, büyük bir H harfi var. Bu nasıl girmiş lan oraya? Neyse. Çevresinde bir kadın.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana hey ormana.
Ne ormanı ya? Bunlar konuyu tamamen yanlış anlamış. Oğlum siz neredesiniz lan kaç saattir?
İşte senin verdiğin görevlerle uğraşıyoruz patron. Metin'le Ali'nin dükkanlarını başına yıkacağız ya.
Hmm.
Yıkıma şuradan başlayalım diyor. Zaten burası tapuda da gözükmüyor. İki balta indirdik mi yıkarız o duvarı. Bina tümden kaçakmış.
Ne? Kaç? Ak mıymış? Metin'le Ali'nin dükkanı kaçak mıymış? Tapu yok muymuş? Arsa tapu da mı yokmuş? Hiçbir şey yok muymuş?
Evet de konu o değil. Bize hilti lazım. Hilti olsa on dakikada ezer geçeriz o dükkanı.
Hilti değil. Hilmi yapacak bunu. <laughs> O daha yıkıcı. Marş!
Patron.
Belediyeye gidelim. Gelsinler, yıksınlar dükkanı.
Beyler biz de o sırada belediyedekilerle samimiyeti ilerletelim. İhalelere fesat karıştırırız.
Hadi hadi yürü. Yürü. Sen arkamdan yürü. Havam olsun.
O gürültü ne lan? Ne oluyor ya?
Dozer lan bu. Hayır olsun inşallah.
Amirim hayırlı olsun. Şey pardon e, kolay gelsin. Hayırdır?
on beş A burası mı?
Burası amirim hayırdır?
Yıkın.
Ha?
Neyi yıkayım bir saniye ya? Amirim biz burada kiracıyız değil mi abisi?
Ya abi dünyada kiracıyız.
Adreste bir yanlışlık olmasın.
Beyefendi, bina kaçak. Elimizde yıkım emri var. Bakın.
Ya aslanım ver bakayım şunu. Bunlar yanlış yere ayrılıyor.
Nasıl ya?
Bir sürü dükkan var.
Yalnız bu bizim için büyük bir yıkım olur amirim.
Ali ve Metin yıkım emrini okuyunca bir anda haberlerde izlediğimiz mağdur gecekondu sakinlerine dönüştü.
Yapmayın abi! Bu kadar işte ben nereye gideyim? Yapmayın kurban olam. Yıkmayın abi!
Anama sev anama küfret abi. Ben öleyim yıkma, ben öleyim yıkma.
Burası Kanlıca. İstanbul'un en orta yerinde. Burada bir insanlık dramı yaşanıyor. Ey ümmeti Muhammed!
Bir insan bu kadar küçülür ya.
Çiğneyin lan beni. Üzerime basın geçin. Kafamın üzerine bas geç. Silindir gibi ez beni ama yıkmayın. Elektrik verin bana. Ben öleyim yıkmayın. Yıktırmam, yıktırmam.
Bak, dümenden şive yapıyor. Resmen ajitasyon.
Zabıta gelince doz ellerin altında yatam da kalan. Vay benim gençliğim, vay benim sohbetesi insan sektörü. <laughs>
Oy ne ya? Ya yıkın geçin Allah aşkına ya. Bunlar resmen numara yapıyor. Sen geç kardeşim dozerle geç. Kaçar o zaten korkan teki.
Seni fitneci.
Ne?
Vay hilmi zalim hilmi, başından insin kara hilmi, zalim hilmi, ciğerine kurt dola için kemire zengin elit hilmi, kodum hilmi, hey ya hey ya hey.
Küfür mü etti o ya?
Hem de nameli.
Naneli mi? Ha, naneliyse olur ya.
Lan gidin lan buradan. İstemiyoruz oğlum sizi. Adamı delirtmeyin lan.
Aha, yeter bu tantana. Sirk mi oynuyor burada? Ha? Yıkın artık.
Aliler bu taktiğin işe yaramadığını anlayınca hemen sıradakine geçti. Milli duyguları sömürü.
Amirim bir dakika amirim. Biz devletine, milletine, bayrağına bağlı insanlarız. Beni bu devlet okuttu. Allah zeval vermesin devletimize.
Ben de askerliğimi bordo bereli olarak yaptım. Vietnam'da hem de Vietnam'da.
Vietnam mı? Ne diyor lan bu?
Şov yapıyorlar ya.
Şov şov.
Bu bayrağı bir gün Washington'a dikeceğim. Washington'a! Abisi acilen Feyza'yı ara. Babam bunlar duyarsa bizim ağzımıza sıçar. Bu işi ancak Feyyza çözer. Hadi abisi ara.
Hayır. Yıkacağız burayı. Emir var, yapmayın. Ben de emir kuluyum.
Sen emir kuluysan ben de Allah'ın kuluyum.
Ya yıkın yıkın. Yıkın ya.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Ne yapıyor bunlar ya?
Yaklaşmayın.
Ha, Pizza.
Durun! Çekilin! Ne yapıyorsunuz burada?
Ne işin var senin burada? Ekmeğiyle oynayayım da görsün.
Ne oluyor? Ne yapacağız şimdi? Beni niye çağırdınız?
Tamam Feyyza gel.
İçeriden geç. Bir bidon benzin al gel lan. Nerede lan bu tırnak makası? Ben size şimdi göstereceğim, sen dur. Yaklaşmayın lan! Lan! Keserim başımı. Gel kız buraya. Başımı keserim vallahi billahi keserim başımı keserim.
Gökten koç binecek. Ne yapıyorsun? Amacın ne abi?
Abisi çaktırma, blöf yapıyorum adamlar gitsin diye numara numara.
Yordur abi yordur. Benden yana sıkıntı yok. Üç beş de tokat salla gerçekçi gözüksün. Hadi.
Yaklaşmayın lan! Yaklaşmayın lan! Vallahi billahi keserim diyorum bak.
Kesme! Etme!
Yapma kardeş. Bak çekildik. Bırak kızı.
Metin! Abisi! Bidonu getir. Benzin getir lan. Ben şimdi göstereceğim size.
Allah! Abi sen ne yapıyorsun ya? Bir dükkan yüzünden bacımızın canına mı kıyacaksın? Yapma etme gözünü seveyim. Beni al bacımı bırak lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol, bir şey yok.
Benim bir tane abi bir tane de bacım var amirim. Gözünü seveyim kıyma onlara. Biri mezara biri mapusa mı gidecek? Bu ne lan yaprak dökümü gibi olduk.
Abi, numara yapıyor.
Yeter lan! Yeter lan!
Abi dur numara da yapıyoruz.
Yeter!
İyiyim ben ya iyiyim.
Ha, o zaman şimdi oldu bak abim diye demiyorum. Harbi psikopattır pilava tuz atmadı diye bir gün annemi bıçaklayacaktı. Ben size söyleyeyim. Uzak durun.
Ya bırakın yaksın ya. Bırakın yaksın. Allah Allah.
Dök lan benzini.
Yakıyorum ulan.
Ben Allah'ın malı. Sen niye kendine döküyorsun oğlum? Döksene biraz Feyza'ya.
Dök, yak, dökün lan.
Yeter ulan.
Nerede lan bu çakmak?
Çıkarayım mı?
Nerede lan bu çakmak? Yaklaşmayın lan, yakarım burayı. Yakarım burayı.
Yalnız dikkatli ol abi. Bütün mahalleyi havaya uçurursun.
Niye lan? Su yok mu oğlum bunun içinde?
Jet yakıtı.
Lan mal değneği sen jet yakıtı mı geçirdin içeriden?
Bir kere getirdik ya abi dükkana motorda deneriz diye. Daha etkili olsun diye.
Ya Metin olaya kendini vermiyorsun. Verdiğin zaman da yanlış veriyorsun.
Yanlış veriyorum.
Israr etmeyin oğlum bak. Israr etmeyin bak. Vallahi şu an cinnet geçiriyorum. Vallahi cinnet geçiriyorum diyorum bak. Gözlere bak, gözlere ferfecir olmuş. Böyle gözler normal insan gözüne benziyor mu? He? Oğlum bak bu kıvılcımı bir yakarım buradan başlayan kıvılcım Anadolu'nun her tarafına yayılır. Lan!
Bu böyle olmayacak. Bitmez artık bu iş. Ne yapalım? Çekiliyoruz. Kardeş bak biz çekiliyoruz. Siz de bırakın artık bu işleri.
Gidin. Hemen. Gittiğinizi görmeden vallahi bırakmam. Hemen keserim.
Aha ne oluyor lan? Ne oluyor?
Gidiyorlar.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Eğer gidersiniz ben de bu adamı keserim. Yıkın şu dükkanı. Yıkın.
Kesme kes! Kes! Senden mi korkacağım? Sen kesmezsen ben keserim büllüğünü. Aa! Adama ne oluyor? Adama ne olmuş?
Lan nasıl bir manyakların arasına düştük be? El alem deliye hasret, biz akıllıya. Asabımı bozmayın. Kesmesin lan kimse birbirini.
Eğer giderseniz ben bu adamı keserim.
Eğer gitmezseniz ben de bacımı keserim.
Ya biz burada mı yaşayacağız be? Ne haliniz varsa görün. Nasıl bir sapıkların arasına düştük ya? Çalıştır. Hemen gidelim bize de bulaşmadan.
Ah! Çalıştı.
Siz göreceksiniz. Sizin yüzünüzü aklıma kazıdım. Hele senin kırmızı karanfil, seninle görüşeceğiz.
Abilerinle olan savaşımda normalde ilk sen öldün. Ama dua et. Sivil bir masumsun. Şimdi asıl soruna gelelim. Benzinlikte kim duruyor Feyyza? Hı? Kim duruyor? Şu anda benzinliğin başıboş kalmaması için hemen işin başına dönmen lazım. Hadi koş! Koş!
Emredersin Hilmi Bey abi.
Koş!
Belli ki bu işin sonu ya karakolda ya mezarlıkta bitecek Metin Özdemir.
O zaman hayırlısı olsun Ali Özdemir.
Hazır mısın Barış?
Ben hazır doğmuşum abi.
Bir fitne ateşine bakar koca bir mahalleyi yakıp kül etmek.
Hilmi abi!
Ama o mahalle temiz insanlardan oluşuyorsa bir fitnenin ateşini diğeri söndürür.
Hilmi abi ben çok kötüyüm.
Lan baban kimse kim? Hilmi abim var burada oğlum. Ben varken babaya babaya ihtiyacın yok. Tamam.
Aşağı tüküreyim mi abi?
Tükür lan. Bir daha. Bir daha. Ha? Al. Kimseye söyleme ama, tamam mı?
Tamam babacığım.
Aslan oğlum benim.
Tövbe bismillah. Ne oluyor anne?
Rüyamda yeşil kapı gördüm.
Hayır anne ya, hayır ya.
Vallahi da gördüm, billahi da gördüm. Mendilli baba ağacına gitmemiz lazım. Hadi kalk, kalk, kalk.
Ne oluyor ayol? Aman be anne. Rahmetli anneannem ne zaman rüyasında yeşil bir kapı görse bütün mahalleyi toplar, mendil ağacına götürüp dallarına mendil astırırdı. Yoksa büyük felaketler olur derdi.
E ne güzel. Topluca ağacı mı ziyaret ederdiniz?
Ya işte annem herkese sorar. Ama eğer gitmezsen ne zaman kötü bir şey olsa gitmemekten bilir.
Yapma oğlum. Yapma oğlum. Girme o cehenneme oğlum. Sen sergen misin? Vursana lan. Vursana lan.
Ah be oradan kaçar mı lan?
Mendil ağacına gitmedik ondan kaçtı. Gitseydik kaçmazdı. Hmm.
Oo, geliyor.
Ne geliyor acaba? Bakayım.
Aha da bittim. Vallahi da bittim.
Şerif abi o taş atılır mı hiç?
Mendil ağacına gitmedik ondan attı. Gitseydik atmazdı.
Hamiyet abla da iyice otomatiğe bağladı ha. Kocasının kahvesi diye buradan hiç çıkmıyor ya.
Müjde beyefendi, bir kızınız oldu.
İşte mendil ağacına gitmedik ondan kız oldu. Gitseydik erkek olacaktı.
İyi de ben de kız istiyordum zaten.
Mendil ağacına gitseydik ikiz olurdu, biri kız biri erkek.
E, öyle oldu zaten. Ben ikisini bir arada getiremedim.
Gıcık mısınız siz? Kes, sus. Ukalalık istemez, kes. Münasebetsiz.
Şimdi herkesi didikleyecek mendil ağacı da mendil ağacı diye. Ya benim de unutmak istemediğim rüyalarım oluyor. Ama evde anlatacak yaş ve cinsten insan bulamıyorum. Kimyacı Hanım teyzem. <laughs> Size anlatabilir miyim?
Olur.
Çok iyi bir insansınız. Gerçekten.
Soyunuyorum.
Oo! Anam.
Yavaş, çarpmayın, çizmeyin. Satacağım ben onları tekrar. Yavaş yavaş.
Ne lan bu?
Lan mı? Büyük Hilmiye. Dua et benden büyük. Vallahi Şerif abi, ismini vermek istemeyen hayırsever bir vatandaş bu dükkana sandviççi açmak istediğini söyledi. Reddedemeyeceğim bir teklif sundu. Hilmi ikna oldu.
Dükkan kapatmak ne Hilmi? Üç göbektir tesisatçı dükkanı burası. Biz satışta böyle mi konuştuk senden?
Söz uçar, yazı kalır Şerif Taytız. Baktım kontratta aksi bir şey yazmıyor. Fırsatı değerlendirmekte bir beis görmedim ben de. Biliyorsun, fırsat adamıyım. <laughs> Hadi yavrum yavaş, yavaş, yavaş.
Başınıza çok büyük kötülükler gelecek, büyük felaketler.
Yok ya, daha neler. De git lan.
Kiminle konuşuyor ya? İyice yaşlandı bu.
Adam Simit. Dünyanın bütün zenginleri önce halka açılın sonra birleşin der. Aynı adam Simit, bırakınız geçsinler, bırakınız yapsınlar dedi. Ben bu adamı çağırmışım, kadrolu serserim yapmaya çalışıyorum. Sen bana kapı diyorsun, yeşil diyorsun. Allah aşkına Hamiyet abla ya.
Mendil ağacına gitmezsek başına büyük kötülükler gelecek Hilmi. Uğursuzluk, şanssızlık yakamızı bırakmayacak.
Şimdi abla biz mahalleye yeni taşındık ya. Bu lanet hemen bizi de kapsıyor mu? Yoksa memuriyetteki gibi asalet tasdiği süresi var mı?
Ya Hamiyet abla ya. Biz burada işimizle gücümüzle uğraşıyoruz. Gözünü seveyim yapma böyle ne olur ya. Nereye gidiyorsun? Kahve söylemiştim.
Neyse ben de kalkayım. Mevzuları ekibe bir anlatayım. Hilmi, Adam Simit.
Yürü git lan. Paranı ben veriyorum senin. Öpeceksin bir gün bu eli. Öpeceksin. Köpek. İndireyim. Adamsın adam. İdolümsün.
Hop! Beyler. Hilmi sandviçinin güvenlik işini bize vermek istiyor. Biz de ne yapacağız? Hemen oradan... Ne oluyor lan?
Komutanım biz seni bir şey demek için getirdik buraya.
Komutanım.
Abi.
Abimizsin.
İki ay önce senin başkanlığında bir rüya takım gibi birleştik. Bu mahalleye geldik.
Evet geldik.
Asacağız, keseceğiz, haraç yiyeceğiz. Analarını satacağız. Kralız artık dedin.
Evet dedim.
Bütün sabah mahalleyi turladık. Bir tane korku dolu bakış bile alamadık. Mafya mıyız? Seçim bir oyla kaybetmiş muhtar adayım belli değil.
Oğlum koyacağız yumruğu masaya da.
Biz ayrılmak istiyoruz reis.
Nasıl lan?
Bugün bir adam Cem'e gelmiş. Mahalleye rahatsız etmesi için para teklif etmiş. Ekmeğimize kendimiz bakacağız artık. Seninle olmuyor.
Oğlum, oğullarım ama size bir başkan, bir lider şart.
Bir de otonomi deneyeceğiz. Olduğu kadar.
Ee, şey yapalım, ani karar vermeyin. Ne yapalım, ne yapalım? Yıkalım mı lan burayı, dağıtalım mı burayı? Ha?
Abi zorlama, zorlama.
Başkası mı var lan? Orospular! Özür dilerim, özür dilerim. Öyle demek istemedim. Çok özür dilerim.
Mendil ağacına gitmezsek başına büyük kötülükler gelecek Hilmi. Uğursuzluk, şanssızlık yakamızı bırakmayacak.
Saçmalama Barış. Duygusallaştın iyice. Çocuklar!
Seyirciler hazır mıyız?